Kendine şunu sorduğunu biliyorum. Tüm bu yöneticiler aptal mı? Nasıl oluyor da bu kadar kör olabiliyorlar? Yani ortalama bir vatandaşın ihtiyaçları ne kadar bariz? Talepleri ne kadar açık? İstedikleri tek şey iyi bir iş, güçlü bir ekonomi, en doğru kararları etkili bir şekilde alabilecek, onun dışındaysa sana bana çok da fazla karışmayacak güçlü bir lider. Belki birazcık da aidiyet hissi, işte güçlü ve saygın bir ülkenin bir parçası olma isteği. Kulağa çok da zor gelmiyor, öyle değil mi? Yetkiyi sana bile versek bunları sen bile çözebilirsin. E nasıl oluyor da bunca lider ve yönetici bunları göremiyor veya çözemiyor? Ekonomiyi, sosyal problemleri, sağlık sistemini, eğitimi, insan haklarını, işsizliği ve politikanın diğer bütün popüler problemlerini nasıl oluyor da bu kadar ellerine yüzlerine bulaştırabiliyorlar? Hadi senin ülkenin türlü türlü bahanesi var. İşte fakirlik, cehalet, savaşlar, coğrafi sıkıntılar falan filan. İnsanlık tarihinin gördüğü en büyük askeri ve ekonomik güç olan Amerika'nın bahanesine, Rusya'nın, Çin'in, Almanya'nın bahanesine, bunca parayla ve birkaç kişinin elinde konsantre olmuş bunca güçle bu sorunların çözülememesi mümkün değil. Diyorum ya, sana versinler yetkiyi, sen bile hemen gösterirsin etkiyi. Öyle değil mi? Ama işte belki birkaç ufak Avrupa ülkesi hariç hiçbir ülke bunları makul bir seviyede çözemiyor gibi gözüküyor. Amerika desen sağlık sistemi yerlerde. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri doğru dürüst savaş kazanamamış, fakirleriyle zenginleri arasındaki uçurumsa kontrolsüzce açılmaya devam ediyor. Rusya desen üç günde alırım dediği Ukrayna'yı üç yıldır alamadı.
Кровавые преступления против мирных Даром.
Muhalefet namına ses çıkaranın kellesi gidiyor. Çin desen hızlı gidiyor falan ama durmadan mesela emlak kriziyle boğuşuyor. Bireysel özgürlükleri ve insan haklarını kısıtlıyor.
最严重的全球。
Gıkını çıkaranı ortadan kaldırıveriyor. Neden? Dünyanın en güçlü liderleri neden bu kadar bencil? Neden ülkelerini bu kadar çok kaosa sürüklüyorlar? Neden bu kadar miyopik kararlar alıyorlar? Tabii ki her bir vakaya özel binlerce farklı sebep sayılabilir. Ama hepsi dönüp dolaşıp tek bir kurala gelecek. Ve sen eğer ki hükümdar olmak istiyorsan o tek kuralı çok iyi anlamalısın. Hiçbir kral tek başına hükmedemez.